Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İza arada en yuallime as-sabiyye el-avme yuhâzîhi ila en yasluha lil-avmi vahde. Şimdi avvam iyi yüzücü demektir. Yani denizde derin, böyle en derin efendim denizlerde, sularda yüzücü. Diyor ki bir yüzmeyi öğreten hoca gibi. Yüzmeyi öğreten, aynı Allah dostları bir yüzmeyi öğreten efendim hoca gibi. İzâ arâde en yuallime sabiyye el-avme. O yüzmeyi efendim çocuğa öğretmek arzu ettiğinde yuhâzihi, ona ne yapar? Onunla sürekli ona öğretir, onu terbiye eder ve onunla beraber olur. İlâ en yasluhal avme vahde. Kendi başına, yani yuhadihi önce onunla beraber. Hani dikkat ederseniz suda bakıyorsun ya kolunu üstüne bırakmış, yan bir yerinden tutmuş. Çünkü kendi başına denize açılamaz, suya açılamaz. O yuhadihi onunla beraber ne yapılır? Suya açılır. Suya açılır. Allah'ın dostu da sofisiyle beraber suya açılır. Onu öğretir. Ona bu dünyada nasıl yüzebileceğini, dünyanın dalgaları onu yutar. Onu yok eder, imha eder. Dünyanın dalgaları, nefsin dalgaları, şehvetin dalgaları, isteğin dalgaları, haramın dalgaları onu mahveder. Bu dalgaları aşabilmesi için bir güzel ona yüzücülüğü öğretecek bir hocaya ihtiyacı vardır. Burada dikkat edersen dünyayı bir denize benzetiyor ki hadis de var bu konuda. Dünyayı denize benzetir. O denizin içerisinde yüzebilmek öyle her baba yiğidin kârı değildir. Bugün günümüze gerçekten ne kadar dalgalara mahkum olduğumuzu ve aynı zamanda mağlup olduğumuzu görüyoruz değil mi? Ya gözümüz bir harama ilişiyor, ya kulağımız bir harama ilişiyor, ya elimiz bir harama ilişiyor, ya dilimiz bir harama ilişiyor. Neticesinde bu dünyanın haramlarından, haram dalgalarından bir türlü kendimizi muhafaza edemiyoruz. <clears throat> Halbuki iman etmişiz. Kur'an'a da, peygambere de biliyoruz da bizimle beraber sürekli olacak birisine ihtiyacımız var. Onun için nerede olursa olsun mürit kendi mürebbisini sürekli beraberinde hissetmelidir. Sürekli beraberinde hissetmelidir. Onun için diyor ki kel avvam izâ arâda en yuallime sabiyye el avme yuhâzîhi, onunla beraber denize açılır, suya açılır ila en yasluhal avm, hatta ki yüzmeye Kafi gelsin, yüzmeye gücü yetsin, vahdehu kendi başına. Kendi başına ne zaman yüzebiliyorsan buyur. Git yüz. Evet. Ne mükemmel bir örnek. Fe izâ salaha, tam yeterli hale geldi, yetişti. Avmi tam öğrendi, yüzmeyi tam öğrendi. Tamamen dünyanın haramlarıyla mücadele edecek güce ve kuvvete geldi. Hepsini eli tersiyle itecek şekilde geldi. Evet, zeccehu fil lucce ve terakehu. Zeccehu. İteler onu fil lucce, dalgaların içine. Git. Hatta belki de çok iyi eğitmiş ya, böyle atar, boynunun üzerinden havadan atarak o dalgaların içerisine atar. Çünkü güveniyor artık ona. Güveniyor ona. Evet, ve terakehu, onu terk eder o dalgalara. Terk eder. Evet, dalgalara terk edeceklere ihtiyacımız var. Kendi başımıza dünyanın dalgalarıyla baş başa gelemeyiz. Onun için bakınız, biz hakikaten çok ciddi ama çok ciddi ihtiyacımız var. İmam Gazali rahmetullahi aleyh, Kâle el-İmam Hüccetül İslam Ebu Hamid el-Gazali rahimehullah Teala, el-duhul ma'as-sufiyeti fardu aynin. Fardu ayn. Ahlak öğrenmek fardu kifaye midir, fardu ayn midir? Ahlak. Yalan konuşmayı ve da konuşmamayı. Haram yemeyi veyahut da yememeyi. İnsan sövmeyi veyahut da sövmemeyi. İnsan dövmeyi veyahut da dövmemeyi. İnsanın hakkına geçmeyi veyahut da geçmemeyi. Bu ahlak değil mi? Babaya karşı ahlak, anneye karşı ahlak, aileye karşı ahlak, komşuya karşı ahlak, sokağa karşı ahlak, çarşıya karşı ahlak, şehire karşı ahlak, devletimize karşı ahlak, ahlak. Bunları öğrenmek farz-ı kifaye zaten birileri yapıyor, bize keyfimize bakalım, çalalım, adam öldürelim. Ama o zaman farz-ı ayn'dir. Tasavvuf farz-ı ayn'dir. Çünkü tasavvuf ahlaktır. Onun için İmam Gazali diyor ki, اَدْدُخُولْ مَعَ الصُّفِيَةِ, sofilerle, yani bu ahlak ilmini, ahlak eğitimini, ahlak yaşamını öncelikli tutan insanlarla beraber olmak fardu aynin, fardu ayn'dir. Onun için evet, iz la yahlu ahadun min aybin ev maradin illel enbiyâe aleyhimusselam. İz öyle ki la yahlu hali kalmaz ahadun, hiç kimse hali kalmaz min aybin ev maradin. Bir ayıptan, yani bir ayıp veyahut da marad veyahut da bir hastalık. Bir hastalık. Hastalıktan maksat ne olabilir? Kalbi hastalık. Değil mi? Kalbi hastalık. Kimse hali değil. Ya kin var, ya nefret var, ya haset var, ya gıybet var. Ancak bunlardan hali olan kimlerdir? Dedik ya biz. Kur'an'da masum ve mahsus.
Masumlar peygamberlerdir işte. Hali olan kimlerdir? İllel enbiya aleyhisselam. Onlar masumlar. Onlar masumlar. Onlar herhangi bizim için onun için kardeşlerim bizler tasavvufu böyle sadece birilerinin elindeymiş, cebindeymiş, efendim birilerine aidiyetmiş gibi kabul etmek büyük bir cehalettir. Kur'an ahlakına, peygamber ahlakına riayetsizliktir. Riayetsizlik. Ne Kur'an'ın ahlakına ne de peygamber ahlakına, ikisine de terstir. Onun için biz tasavvufu yaşayacağız ki tasavvuf bir ilmin adıdır. Tasavvuf bir ilmin adıdır. Nasıl ki fıkıh bir ilmin adıysa, hadis bir ilmin adıysa, nahiv bir ilmin adıysa, sarf bir ilmin adıysa, efendim mühendislik bir ilmin adıysa, mimarlık bir ilmin adıysa, tıp bir ilmin adıysa, tasavvuf da ahlak ilminin adıdır. Onun için dikkat ederseniz bu son 200 yıl içerisinde İslam'ın üstünlüğünü, büyüklüğünü, medeniyet varlığını kaybettirmek için kimlerle uğraştılar? Tekke, zaviye ve tasavvuflarla uğraştılar. Mutasavvuflarla uğraştılar. Tekke, zaviye ve mutasavvuflarla uğraştılar. Ahlakını bozarsan tamam. Ahlakını bozarsan bitti. Kazandın. Kazandın. Bunları etrafında döndükleri, etrafında oldukları ruhu söndürürseniz o ruh tasavvuftur. Söndürürseniz kendileri dağılır. Ve nefislerinin peşine düşerler. Kibirlerinin peşine düşerler. İsteklerinin peşine düşerler. Arzularının peşine düşerler. Bu sefer de Avrupa'yı kendilerine tercih ederler. Kendi medeniyetlerine tercih ederler. Allah muhafaza. Onun için bak bizler bu noktada ciddi şekilde ihtiyaç duyuyoruz. İlmi seviyemiz ne olursa olsun, etrafımızda kimler olursa olsun ki daha çok güzel örnekler var ama ve kâne sultanul ulema İz bin Abdüsselam yekul. Bak İz bin Abdüsselam sultanul ulemadır, alimlerin sultanıdır. Kendisi kendi döneminde hem çok büyük bir mücahit ve hem de çok büyük bir alimdir. Ve onun için mulakkaptır. Alimlerin sultanı. Böyle olmasına rağmen kendisi şöyle diyor. Ma ariftu el-İslam-el kamil. Ben kamil İslam'ı öğrenmedim. İlla ba'de içtimai ala Şeyh Ebil Hasan el-Şadeli.
Şazeli tarikatının piri olan Ebu'l Hasan Şazeli'nin divanına oturmayana kadar, onun sohbetine katılmayana kadar ben kamil bir İslam'ı öğrenemedim diyor. Kitaplardan öğrenemedim. Kitaplardan öğrenemedim. Ne zaman ki diz çöktüm, biraz önceki o verdiğimiz örneklerle geldim divana teslim oldum, ayakkabıları koydum, çayı döktüm ve teslim oldum. Ebu'l Hasan el-Şazeli'den neyi öğrendim? Kamil bir İslam'ı öğrendim. Onun için وَقَالَ Ebu Ali el-Thakafi rahimehullah لَوْ اَنَّ رَجُلًا جَمَعَ الْعُلُومَ كُلَّهَا. Eğer bir adam, herhangi bir insan bütün ilimleri yutarsa, hani biz öyle tabir ediyoruz ya, yutarsa, göğsüne koyarsa bütün ilimleri <coughs> ve sahabe tavaifen nasi, ve böyle bölük bölük insanları da etrafında toplasa dahi la yebluğu meblagar rical, şu adamların geldiği seviyeye gelemez. Şu adamların geldiği seviyeye gelemez. Yani kimleri kastediyor? O tasavvufları, ehli ilmi, ehli ameli. Onları kastediyor. Bak. İlla bir riyadeti. Ancak elde eder, o seviyeye gelir. Neyle? Riyadayla. Riyada ne demektir? Nefsi tezkiye ile, terbiye ile. Min şeyhin, yani bir şeyh tarafından. Ev imamin, yani bir imam. Bunlar hepsi aynıdır. Şeyh, imam, müeddib, mürebbi, nasih, müzekki. Bütün bunlar farklı kelimeler ama aynı anlam, aynı mana. Min şeyhin ev imamın ev müeddibin ev nasihin. Yani onun bir şeyhi olacak, ya imam olacak, ya terbiyecisi olacak, ya da nasihat eden candan bir dostu olacak. Allah Teala sizleri ve bizleri bunlardan uzaklaştırmasın. Kur'an ahlakıyla, sünnet-i seniyyeyle ve alimlerin adabıyla bizi terbiyelendirsin inşallah Teala. Allah hepinizi muvaffak etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Ravdatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.